Evrende bulunan her şeyin kökeni büyük patlamaya dayanıyor. İlk atomlar evrenin genişlemesi ve soğumasıyla büyük patlamadan yaklaşık üç yüz seksen bin yıl sonra oluştu. Aynı atomlar yüz milyonlarca yıl içinde yerçekimi etkisiyle bir araya gelerek yıldızları ve galaksileri yarattı. Ancak tüm bunların içinde varlığını bildiğimiz ama asla göremediğimiz bir şey daha var. Evreni şekillendiren gizemli bir güç. Karanlık madde. Peki o da mı büyük patlamanın eseri? Yoksa onu oluşturan başka bir patlama daha mı yaşandı? Uzayın derinliklerinde sessiz ama evrenin kaderini belirleyen bir patlama. Bilim insanları evrenin yapı taşını oluşturan şeyin büyük patlama olduğunu düşünüyor. Fakat bu teori karanlık maddeyi açıklamaya yetmiyor. Çünkü karanlık madde sıradan madde gibi değil, çok farklı bir yapıya sahip. Her şeyden önce onu göremiyoruz. Fakat bir şeyin görünür olmaması onun orada olmadığı anlamına gelmez. Tıpkı kaynayan suyun oluşturduğu gaz moleküllerini göremediğimiz gibi. Su kaynadığında bu moleküller sıvı halden gaz haline geçiyorlar. Fakat o kadar küçükler ki ışığı yeterince yansıtamıyorlar. Dolayısıyla onları doğrudan gözle göremiyoruz. Peki gördüğümüz şey ne? Yani çıkan bu buharı nasıl görüyoruz? Moleküller soğuk havayla temas ettiğinde yoğunlaşarak su damlacıklarını oluşturuyor. İşte buhar olarak gördüğümüz şey aslında bu damlacıklar. Evrenin ilk anlarında her şey aşırı sıcaktı. Tabii bu sudan çok daha sıcak. Güneşin çekirdeğinden bile milyarlarca kat fazla bir sıcaklıktan bahsediyoruz. İşte bu olağanüstü sıcaklık maddenin ve enerjinin farklı formlara dönüşmesini sağladı. Bilim insanları büyük patlamadan hemen sonra o dönemde evrenin bazı bölgelerinde yoğun enerji dolu alanlar olduğunu düşünüyor. Teoriye göre bu alanlardaki enerji de bir süre sonra dönüştü ve sessiz bir patlamayla karanlık maddeyi oluşturdu. Sessiz diyorum çünkü bu süreçte ışık ve ses gibi bildiğimiz sinyaller açığa çıkmadı. Tıpkı suyun buharlaşma süreci gibi evrendeki enerji de belirli fiziksel koşullar altında karanlık maddeye dönüşmüş olabilir. Tabii su moleküllerini mikroskopla tespit edebiliyoruz. Ancak karanlık maddeyi hiçbir şekilde göremiyoruz. Sadece fiziksel etkilerini hissedebiliyoruz. Karanlık madde olmasaydı galaksiler bugün gördüğümüz şekilde bir arada duramazdı. Yıldızlarsa mevcut hızlarıyla çoktan uzaya savrulmuş olurdu. İşte tüm bunları bir arada tutan bir şey var. Adeta görünmez bir yapıştırıcı gibi. Bakın bunu rakamlarla da açıklayabiliyoruz. Samanyolu galaksisi saniyede iki yüz yirmi kilometre hızla dönüyor. Ancak görünür maddeyle yaptığımız hesaplar bu hızın saniyede yüz altmış kilometre olması gerektiğini söylüyor. Aradaki altmış kilometrelik bu hız farkı karanlık madde olmadan açıklanamıyor. Peki bu gizli güç nasıl ortaya çıktı?
Bu sorudan önce sıradan maddenin oluşumuna bakmamız gerekiyor. Çünkü en azından onun oluşumuna dair bir fikrimiz var. Big Bang, yani büyük patlama. Evren on üç nokta sekiz milyar yıl önce muazzam bir enerji patlamasıyla oluştu. Büyük patlamadan hemen sonra saniyenin trilyonda birinden bile çok daha küçük bir zaman dilimi içinde inanılmaz bir hızla genişledi. İlk saniyelerde trilyonlarca dereceye varan akıl almaz bir sıcaklık vardı. Büyük patlamadan yaklaşık on mikrosaniye sonra kuarklar birleşerek protonlar ve nötronları oluşturdu. üç dakika sonra da proton ve nötronlar birleşti ve ilk atom çekirdekleri oluştu. Ancak evren çok sıcak olduğu için atom çekirdekleri elektronlarla birleşip atomları oluşturamadı. Ta ki üç yüz seksen bin yıl sonraya kadar. Evren bu dönemde yeterince soğuyunca protonlar ve nötronlardan oluşan çekirdekler elektronları yakalayarak ilk atomları oluşturdu. Bunun sonucunda fotonlar, yani ışık serbest kaldı. İşte biz o ışığı bugün hala görebiliyoruz. Bunun bir adı da var. Kozmik mikrodalga arka plan ışıması. Big Bang'den yüz milyon yıl sonra ise hidrojen ve helyum atomları yerçekimi etkisiyle yoğunlaşarak ilk yıldızları ve galaksileri oluşturdu. İyi de tüm bunlar olurken karanlık madde neredeydi? O da sıradan madde gibi büyük patlamayla mı oluştu? Yoksa onu oluşturan başka bir süreç daha mı yaşandı? Bilim insanları karanlık maddenin tıpkı sıradan madde gibi büyük patlamayla birlikte oluştuğunu öne sürüyorlar. Yani diyorlar ki büyük patlamadan hemen sonra o sıcak ortamda nasıl sıradan madde oluştuysa karanlık madde parçacıkları da oluşmuş olabilir. Bunda hiçbir sakınca yok diyorlar. Bu fikrin altını da şöyle dolduruyorlar. Karanlık madde parçacıkları sıradan maddeyle etkileşime girmiş ve aynı sıcaklığa ulaşmış olabilir. Evren genişleyip soğudukça da bu parçacıklar sıradan maddeyle olan etkileşimini kaybederek görünmez bir hale gelmiş olabilirler. Ve biz o günden beri karanlık maddenin varlığını sadece yerçekimsel etkilerle hissediyor olabiliriz. Bu son cümlenin doğru olduğuna eminiz. Çünkü birçok kozmolojik gözlem karanlık maddenin varlığını kanıtlıyor. Galaksilerin hızlarından bahsetmiştim size. O galaksilerin içindeki yıldızların da normalde çok daha yavaş dönmesi gerekirdi. Ama akıl almaz hızlarla dönüyorlar. Sıradan madde bu yıldızları bir arada tutmak için yeterli kütle çekimi sağlayamıyor. Bunun için ekstra bir güç gerekiyor. Yani karanlık madde. Bir diğer öne sürülen kanıt da W I M P, yani zayıf etkileşimli büyük parçacıklar hipotezi. Bu hipotez karanlık maddenin oluşumuna dair en popüler yaklaşımlardan biri. Bu parçacıkların evrenin ilk dönemlerinde yüksek enerji yoğunluğu sırasında ortaya çıktığı düşünülüyor. Varsayıma göre W I M P parçacıkları sıradan maddeyle yalnızca çok zayıf bir şekilde etkileşime giriyor. Ancak proton veya nötron gibi sıradan madde parçacıklarından daha büyük kütleye sahipler. Eğer evrenin ilk dönemlerine, yani büyük patlamadan hemen sonrasına dönebilseydik, W I M P parçacıklarını gözle görebilirdik.
İşte bu parçacıkların madde ile etkileşime girip kısa bir süre için dengede kalmış olabileceği düşünülüyor. Zamanla bu etkileşimi kaybetmiş ve görünmez hale gelmiş olabilirler. Ancak unutmayalım, bu varsayımsal bir parçacık türü. Yani varlığını hala kanıtlayamadık. Ama kanıtlayabilmek için bazı deneyler yapılıyor. Hatta kuantum dedektörleriyle ilgili çalışmaları anlattığım bir video hazırlamıştım. LUX Zeppelin ve Xenon bir T gibi deneylerin yanı sıra CERN'de de bazı denemeler yapılıyor. Ama bugüne kadar W I M P'lerin varlığına dair bir kanıt bulunamadı. Bunların hepsi bilimsel bir temele oturuyor. Ancak standart büyük patlama teorisi hala karanlık maddenin nasıl oluştuğunu açıklayamıyor. Yani puzzle'da birçok eksik nokta var. En büyük gizem karanlık maddenin doğası. Eğer büyük patlama sırasında oluşmuş olsaydı ışıkla etkileşime gireceği için onu gözlemleyebilmemiz gerekirdi. Ancak onu göremiyoruz. Bir diğer sorun termal denge ve izolasyon sorunu. Standart teoriye göre karanlık madde büyük patlama sırasında sıradan maddeyle termal dengeye ulaşmış olabilir. Yani bu iki madde türü birbiriyle çarpışarak enerji alışverişi yapmış ve sonunda aynı sıcaklığa ulaşmış olabilir. Bunu tıpkı sıcak bir çayın zamanla soğuyup oda sıcaklığına gelmesi gibi düşünebilirsiniz. Ancak böyle olsa bile karanlık maddenin neden sıradan maddeyle etkileşimi kestiği hala açıklanamıyor. Tüm bunların yanında karanlık maddenin etkisi de ayrı bir soru işareti. Galaksilerin bir arada kalmasını sağlayacak kadar büyük bir etkiden bahsediyoruz. Ama o etkinin kaynağı ne bilmiyoruz. Ayrıca karanlık madde nasıl oluyor da evrendeki toplam maddenin yüzde seksen beşini oluşturuyor? Bu da bilinmiyor. Yani böylesine gizemli bir gücün nasıl ve ne zaman bu kadar baskın hale geldiği büyük bir sır. Kozmik dalgalanmalar da yeterli bir kanıt sağlayamıyor. Yani biz bunları gözlemlesek bile karanlık maddenin neden sıradan maddeden bu kadar farklı davrandığını anlayamıyoruz. Standart büyük patlama teorisi protonlar, nötronlar ve elektronlar gibi sıradan parçacıkları açıklayabiliyor. Ancak karanlık maddenin hangi parçacıklardan oluştuğunu tanımlayamıyor. Az önce hatırlayacaksınız W I M P'lerden bahsetmiştim. Ancak bunlar büyük patlama teorisinin doğal bir sonucu değil. Buna ilişkin şimdiye kadar hiçbir kanıt elde edilemedi. İşte tüm bu eksik noktalar kafalarda büyük soru işaretleri bırakıyor. Ve bizi ister istemez şu soruya götürüyor. Acaba karanlık maddeyi oluşturan başka bir süreç mi yaşandı? Mesela başka bir patlama. Astrofizik alanında çalışan iki önemli bilim insanı Katherine Freese ve Martin Wolfgang Winkler iki bin yirmi üç yılında kafaları daha da karıştıran şu teoriyi ortaya attı. İşte karanlık büyük patlama ifadesi ilk kez bu makalede kullanıldı. Yani büyük patlamadan sonra başka bir büyük patlama daha yaşanmış olabilir deniyor o makalede. Nasıl yani? Bir tane değil, iki tane büyük patlama. İşte bu teori büyük patlamadaki eksik noktaları tamamlamaya çalışıyor. Karanlık madde ile ilgili en büyük gizem neydi? Işıkla etkileşime girmemesi, yani görünmez olması. İşte bu iki bilim insanı böyle bir durumun sadece başka bir büyük patlamayla oluşabileceğini savunuyor. Makalede karanlık büyük patlamanın yerçekimsel dalgalar üretebileceği öne sürülüyor. Bu da teoriyi test edilebilir bir çerçeveye oturtuyor.
Şu ana kadar bu dalgaları tespit edemedik. Ancak bilim insanları gelecekte yapılacak hassas ölçümlerle bu teoriyi kanıtlayabileceklerini düşünüyorlar. Makalede karanlık sektör adı verilen bağımsız bir alandan da bahsediliyor. Karanlık sektör, görünür evrendeki madde ve ışıkla doğrudan etkileşime girmeyen ancak kendi içinde bir dizi etkileşime sahip bir alan. Teoriye göre bu alanın içinde bir faz geçişi yaşanmış olabilir. Bu da karanlık büyük patlamaya yol açmış olabilir. Hani kaynayan su örneğini vermiştik ya. Isı arttıkça ne oluyordu? Sıvı su gözle görülemeyen gaz moleküllerine dönüşüyordu. İşte benzer bir süreç karanlık maddenin oluşumunda da yaşanmış olabilir. Ve tüm bu sürecin sonunda evrenin dokusunda kütle çekim dalgaları oluşmuş olabilir. Peki biz o dalgaları bugüne kadar tespit edebildik mi? Hayır. Teorik olarak tespit edilebilir mi? Evet. Ancak bu dalgaları tespit etmek şu anki teknolojiyle neredeyse imkansız. Henüz büyük patlama gibi devasa bir olayın ardından oluşan kozmik kütle çekim dalgalarını bile tespit edemedik. Çünkü bu dalgaların frekansları çok düşük. Eğer karanlık büyük patlama yaşandıysa onun ürettiği dalgaları tespit etmek de bugünün teknolojisiyle imkansız. LIGO ve Virgo gibi dedektörler kara delik birleşmeleri gibi güçlü olayları tespit edebiliyor. Örneğin LIGO on dört Eylül iki bin on beşte bir nokta üç milyar yıl önce birleşen iki kara delikten gelen kütle çekim dalgalarını tespit etti. Ancak büyük patlamanın ürettiği dalgaları tespit edebilmek için çok daha hassas dedektörler gerekiyor. Avrupa Uzay Ajansı tarafından NASA işbirliğiyle geliştirilen ilk uzay tabanlı gözlemevi LISA böyle bir potansiyele sahip olabilir ve iki bin otuz beş yılında fırlatılması planlanıyor. LIGO ve Virgo dünyada çalışmıştı, LISA ise uzayda çalışacak ve böylece atmosferin etkilerinden tamamen bağımsız olacak. Ve belki de bir gün karanlık büyük patlamaya dair bazı izler bulabilir. Colgate Üniversitesi'nden iki bilim insanı Richard Casey ve Cosmin Ilie iki bin yirmi üçte yayınlanan makaledeki teoriyi genişletti ve yeni bir matematiksel çerçeve sundu. Casey ve Ilie, karanlık büyük patlamanın neden olduğu yerçekimsel dalgaların bazı deneylerle test edilebileceğini öne sürüyor. Hatta daha da ileri giderek bunu matematiksel verilerle açıklıyorlar. Yani diyorlar ki bu dalgalar ne kadar düşük frekansta olurlarsa olsun tespit edilebilir. İşte bu da matematiksel olarak kanıtı. Tabii bunların hepsi şimdilik birer teoriden ibaret. Ama unutmayalım, bilimde keşfedilen birçok şey bir zamanlar teoriydi. Bilim zaten böyle ilerliyor. Her yeni cevap beraberinde yeni bir soruyu getiriyor. Önce Big Bang'le ortaya çıkan ışığı keşfettik. Ancak zamanla evrendeki maddenin büyük çoğunluğunun görünmez olduğunu fark ettik. İşte şimdi bu görünmeyen tarafı anlamaya çalışıyoruz. Onu anlamadan ışığın gerçek değerini kavrayamayacağız. Bu bana insan doğasını hatırlatıyor. Hepimizin içinde keşfedilmeyi bekleyen yönler, bizi biz yapan parçalar var. Kendi bilinmeyenlerimizi anlamadan ışığımızın ne kadar parlak olduğunu asla bilemeyeceğiz. İçimizde görünenden, bilinenden çok daha fazlası var. Gerçek potansiyelimiz tıpkı karanlık madde gibi o görünmeyen tarafımızda gizli olabilir.